Avrupa Emeklilik Danışma Merkezi'nin İsviçre temsilcisi. Dolayısıyla İsviçre'deki toplantılarımız Fatih Bey tarafından organize ediliyor. Şu anda kendileri de dinliyorlar bizi zaten.
Bir nefes alın, bir izleyicimize daha kulak verelim.
<laughs> Tabii buyurun.
Kübra Karaçetin, Almanya. Kübra Hanım, iyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun efendim.
Ben birkaç sorum olacaktı. Dilekçe veya başvuru yapmak istiyorum emekliliğe.
Evet.
Ne kadar ödeme yapacağımı, kaç yaşından itibaren emekli olabilirim veya bağlanabilirim? Benim yaşım şimdi 46.
Evet.
Doğum tarihi 67 doğumluyum.
Evet.
1983'ten beri çalışıyorum sigortalı olarak.
1900, çok özür dilerim.
Halen de çalışmaktayım.
1983 yılından bu tarafa mı çalışıyorsunuz?
Evet, 15 yaşında, 16 yaşında başladım.
Almanya'da.
Evet.
Türkiye'de çalışmanız yok değil mi efendim?
Yok yok.
Tamam efendim. Şu anda da çalışmaya devam ediyorsunuz.
Evet, aynen.
Tamam efendim. İyi günler diliyorum. Bir defa izleyicimiz 1967 doğumlu. Kendisi 1983 yılında çalışmaya başlamış. Şu anda da çalışması devam ediyor. 83 yılında çalışmaya başlasa dahi borçlanma kanununa baktığımızda 18 yaş sonrası süreler borçlandırılmakta. 1983-85'te 2013 yılları arasındaki sürece baktığımızda borçlanacağı süre 28 yıl. Bu kadar sürenin tamamını borçlanmasına gerek var mı? 4B kapsamında. Bağkur kapsamında 46 yaşındaki bir bayanın borçlanması için 8359 günü borçlanması yerinde olacaktır. 8359 güne karşı ödeyeceği bedel izleyicimizin pek tabii ki üstten de ödeyebilir veya aradaki bir rakam 91.114 TL ödediğinde 4B Bağkur kapsamında emekliliği hak eder. Ama bunun yerine Türkiye'de usulüne uygun bir çalışma yaparsa bu durumda 1983 başlangıcına göre kendisine 5000 gün yeterli olacaktır. Vahap Demir, Hollanda. Vahap Bey, iyi günler efendim.
Ben ilk olarak arıyorum. Ben 1952, 3.
Sağ.
ayın 15'i 1952 doğumluyum.
Evet efendim.
Yani 1970'in 4. ayında Almanya'ya işçi olarak geldim.
Evet.
Ben 2 sene çalıştım orada, askere gittim.
Evet.
Ondan sonra 75'te Hollanda'ya geldim.
Evet.
Burada işçi oldum.
Evet.
Almanya'da Hollanda'da fazla çalışmışlığım yok.
Evet.
Evet işte ben ama boş günlerimi işsizlik parasını aldığım yani vergilerimi ödediler. 15 sene zor çıkar yani. Şu anda hastalıktan alıyorum. Az alıyorum.
Evet.
Ben yani en kısa yolda nasıl şey etmek için, emekli olmak için nasıl, ne kadar para ödemem lazım? En düşük şeyden.
Vahap Bey, Hollanda'da zorunlu sigortalılığın dışında vergiden bahsettiğiniz, vergi kayıtlı bir iş yeri özelliğiniz var mı?
Yani vergi normal şeylerimi ödeniyor. İşsizlik kaldığımda, o işsizlik parası aldığımda oradan şeylerim ödeniyor benim.
Anladım.
Yani toplamı 15 sene önce çıkar yani.
Tamam efendim, iyi günler diliyorum. Bir defa 1952 doğumlu bir erkek sigortalı için 5400 gün borçlanacak kadar süre yeterli. Yani ödeyeceği bedel 58.860 TL'dir. Almanya'daki 2 yıllık çalışma, ayrıca boşta geçen bir süre varsa 1 yıllık süre. Hollanda'da 1975 sonrası fiilen çalışılan süreleri çalışma teşeliği ayrıştırması lazım. Yeni genelgeye göre Hollanda sınırları içerisine giren her kişi sosyal güvenlik şemsiyesi altında olduğundan SVB kurumunun verdiği belge bizim için yetersiz. Ne yapılması lazım? İlgili ateşelikler tarafınca ayrıştırılmış bir belge tanzim edilirse 15 yıla karşı 5400 gün 58.860 TL ödediğinde ve dönemler de geriye dönük olursa alacağı aylık miktarı Vahap Bey'in 718 lira 06 kuruş olur. Saffet Kayser, Fransa. Saffet Bey iyi günler efendim.
Evet. İyi günler efendim.
Buyurun efendim.
Ben 1965 senesinde emekli sandığına bağlı olarak önce kütüphane, sonra da PTT'de olmak şartıyla 1972'nin ikinci ayına kadar çalıştım.
Evet. Yani 7 yıl çalıştınız.
Aşağı yukarı 6 sene 8 ay falan.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi ben ondan sonra Fransa'ya geldim. 80'den 2001'e kadar. 2001'de malulen emekli oldum.
Evet.
2004'te de temelli emekli oldum.
Evet.
Şimdi bunun Türkiye'de çalıştığımın karşılığında bana 230 lira yaşlılık aylığı bağladılar. Ve dedim tam ay, evet.
Emekli sandığı bağladı. Öyle mi efendim? Evet.
Ben dedim tam emekli olmak için dedim ne yapmam lazım? Bana bir hesap çıkardı. 50.148 lira para çıkardılar.
Evet.
Bunu nasıl, daha başka şekli var mı? Bunu öğrenmek istiyorum.
Anladım. Anladım. İyi günler efendim. Bir defa şayet emekli sandığı, yeni adı da Kamu Görevlileri Emeklilik İşlemleri Daire Başkanlığı kısmi sözleşme aylığını bağlamamış olsaydı yöntemi vardı. Ama kurgu artık Emekli sandığı üzerine olduğu için vatandaş ayrıldığı derece ve kademeye uygun borçlandığı süre ve öğrenimine bağlı olarak bu miktarı ödemek zorunda. Dolayısıyla Saffet Bey'in gecikmesi emekli aylığının tam alınmasına engel olur. Dolayısıyla bu bedeli 50.000 TL'lik bedeli ödemiş olsaydı şu anda alacağı miktar 1118 lira 11 kuruş olacaktı. Sonuç şu anda kısmi aylık bağlandığı için maalesef bir çözüm üretmek mümkün değil. Ayşe Hanım Almanya. Ayşe Hanım iyi günler.
İyi günler. Size bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
Ben 10. ayın 6'sında Türkiye'ye gitmeyi düşünüyorum bu emeklilik için.
Evet.
Ben şu an Türkiye'de hiç çalışmışlığım yok.
Evet.
Almanya'da da bu 350-400 euro arasında çalışıyorum ama sigortalı yaptırttırdım. Sigortam kesiliyor. Acaba Türkiye'den şu an 10. ayın 6'sında gideceğim. Acaba nasıl emekli olabilirim?
Evet Gürsel Bey, Ayşe Hanım'a ne
Yani ne kadar ücret yatırmam gerekiyor?
Evet, Ayşe Hanım'a bir çözüm bulalım.
diyelim biz?
Ayşe Hanım şu anda orada biz
71 doğumluyum. Doğum tarihimi söyleyebilir miyim mi?
Buyurun efendim, buyurun.
71 doğumluyum. İki tane çocuğum var. 93 ve 96 doğumlu.
Ne zaman işe başladınız Almanya'da efendim?
Almanya'da 2000 yılında. 2001 pardon.
Ama 93'te çocuk dünyaya getirdiniz.
93 hangi ay doğumlu acaba çocuk?
Oradan bir başlangıç var.
7. ayın 31'i.
7. ayın 31'i.
Anladım. Evet.
Hı hı. Şimdi
Biri 96 doğumlu. Efendim?
Tamam efendim.
öncelikle biz Ayşe Hanım'ın Türkiye'ye gelip kendisini sigortalı yapacağı bilgisine ulaştık. Bir defa kendisi orada şu anda çalıştığını söyledi. Almanya'daki tabiriyle geringfügige nicht versicherungspflichtige Beschäftigung dahi değil, kendisi sigortası dahi ödeniyor. Dolayısıyla gelip Türkiye'de bu şekilde çalışamaz. Buraya gelmeden önce o işini bırakması lazım. Mükerrerlik olmaz hizmetlerde. Orada çalışırken, orada emeklilik primi ödenirken kendisi gelip burada bir tescil yaptıramaz.
Evet. Evet.
Yaptırırsa bu usulüne uygun olmaz, mükerrerlik olur ve iptal olur.
Evet.
Öncelikle bunu bu şekilde yapması lazım. Daha sonra borçlanmasını yapabilir. Gelir burada usulüne uygun bir şekilde tescilini yaptırır. Orada sigortasının olmadığı bir dönemde onun üzerine de yurt dışı borçlanmasını yapabilir ancak.
Anladım.
Bu şekilde SSK'da emekli olur. Onun dışında yapabileceği bir borçlanmayla da Bağkur'dan emekli olabilir kendisi.
Ama şunu söyleyebiliriz. 1993 ile 96 yıllar arasında iki tane çocuk dünyaya getirmiş olmasına rağmen toplam süre 3'er yıldan 6 ay vermiştir Alman Emeklilik Kurumu.
6 yıl, evet, üçer yıldan.
6 yıllık süreyle Türkiye'deki kısa süreli çalışma kendisini kısmi aylık yönüyle emekli edemeyeceğinden olsa olsa Gürsel Bey'in belirttiği gibi SSK'lı bir çalışmanın usulüne uygun bir çalışmanın akabinde yeterince süre borçlanırsa Burada da Almanya'daki ikamet süresiyle ilgili bir belgeyi alır.
Emekli etmeye yetmez. Etmez. Evet. Evet.
Ekim ayında geldiğinde sigortalılıktan sonra talep ederse ve yeterince süre borçlanırsa o durumda emekliye ayrılır.
Anca. Anca.
Ama yeterince süre yoksa bu defada yaş koşulunun yerine gelmesini bekler.
Bekler. Evet.
Bahar Uyar, Almanya. Bahar Hanım iyi günler efendim.
İyi günler. Ben annem için aramıştım size ama annem 1987 yılında Almanya'ya gelmiş.
Evet efendim.
Biz bu yaz dönemi içerisinde de Türkiye'de işte 15 günlük sigorta başlangıcında bulunduk. Türkiye'den emeklilik düşünüyor kendisi.
Evet.
Ne yapmamız gerekiyor bu süreç içerisinde? Biz hesaplatmalarını yaptırdık SGK'dan. 84 bin olarak bize geri döndü dökümü. Ama daha farklı herhalde indirimli şeylerden de faydalanma şansımız olacak mı? Onun için sormuştuk ama.
Bahar Hanım, annenizin doğum tarihi kaç efendim?
66.
66.
1966. Evet.
Almanya'da çalıştı mı efendim?
Almanya'da çalıştı evet bir süre.
Hangi yıl başlamıştı efendim çalışması?
Hangi yılda? 94'te. Evet, 1994.
94'ün hangi ayı?
Hangi ay hatırlıyor musun anne? Ayını hatırlayamıyoruz ama.
Tamam. Kaç yıl çalıştı efendim?
8 yıl.
8 yıl. Bir de çocuk dünyaya getirmiştir.
Evet.
Kız olarak siz aradığınıza göre kaç tane çocuğu var ve
Evet. İki çocuğu var. Biri 87, diğeri 89 doğumlu.
89 doğumlu. Anladım.
Ha, 90, pardon 90. 87 ve 90.
Tamam efendim, hemen yanıt vereyim. Bir defa Sosyal Güvenlik Kurumu 84.000 TL'yi neye göre tebliğ etti? Kişi borçlanma talebinde bulundu. Talep dilekçesinin ekine yurt dışı ikamet süresiyle ilgili bir belgeyi ibraz etti. Bu belgeye bağlı olarak 18 yaş sonrası süreleri Bahar Hanım'ın annesine tebliğ etti. Diğer yöntem nedir? İzleyicimizin annesi 1987 yılında çocuk dünyaya getiriyor. Daha sonra diğer çocuk 1999 dedi, daha sonra 90 dedi. Sonuçta 1987 çocuk yetiştirme süresiyle ilgili bir yıllık sigortalılık primi yattığından bu süreye göre 1987 yılındaki başlangıca göre Bahar Hanım'ın annesine 5150 gün yeterli. Ama bunun yöntemi nedir? Kısmi sözleşme aylığı talebinde bulunmaları lazım. İki ülke hizmeti birleştirilmesi lazım. 5150 gün ettiği anda önce kısmi aylık Bahar Hanım'ın annesine bağlanacak. Bir diğer taraftan da izleyicimizin 15 gün çalışması olduğunu söylemişti. 5135 güne yetecek şekilde 55.972 TL ödediğinde aylık tama çıkmış olacak. Yani 84.000 yerine Ortalama 56.000 TL gibi bir rakam. Pek tabii ki belgeleri incelemek lazım. Ona göre yönlendirmekte fayda var. Ali Güneyli Hollanda. Ali Bey iyi günler efendim. Ali Bey. Ali Bey beni duyabiliyor musunuz efendim? Ali Bey zannediyorum hattımızdan düştü. Özellikle bilgilendirme toplantısında bir cinsiyet ayrımı var mı? Ücret var mı? Ayrıca zaman zaman bilirim toplantıları, salon toplantılarıdır. Bir aktiflik var mıdır? Yani gelenler umduğunu, sorduğunu alabiliyor mu?
Tabii kesinlikle. Bugüne kadar yapmış olduğumuz toplantılarda da biz toplantılarımız herkese açık bir defa. Bayan, erkek, yaşlı, genç, herkese açık toplantılarımız ücretsizdir. Vatandaşlarımız sordukları soruların hemen tamamının cevaplarını alırlar. Kimsenin sorusunu cevaplandırmadan salonu terk ettirmiyoruz. Yalnız biz toplantılarımızda özen gösterdiğimiz şey vatandaşın belgeli soru sormasına özen gösteriyoruz. Yani vatandaşımız standart soruları soruyorlar bize ama herkes kendisiyle ilgili sorunun cevabını almak istediğinden eğer bize belge sunarak soru sorarlarsa, tarihlerini kesin olarak bilirlerse sordukları zaman bizim verdiğimiz bilgiler de o zaman kalıcı olur, doğru olur. Daha doğrusu bağlayıcı olur. Fakat ben işte 85 yılında işbaşı yaptım. Hangi ayda? İşte bilmiyorum. O zaman bizim söylediğimiz cevap tabii ki ikilemli. Dolayısıyla vatandaşımızın bütün sorularına biz toplantılarda cevap veriyoruz.
Toplantı yerleri ve günleri konusunda nereden bilgi alabilirler?
Vatandaşlarımız bu konuda bizim internet sitemizden Avrupa_edm.com'dan bilgi alabilirler. Bizim büromuzu telefonla arayarak bilgi alabilirler. Da en sağlıklısı tabii ki internet yöntemiyle sitemizden.
Yani randevu almak şart mıdır?
Yok, randevu almak şart değil ama vatandaşımız yer bulursa oturur, öyle söyleyelim. Yani yer bulursa katılabilir.
Tamam. Anladım. İrfan İçöz, Almanya. İrfan Bey iyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun efendim.
Benim iki sorum olacaktı. Birisi ailem için.
Evet.
2000'den bu yana hanımım mini job olarak çalışıyor ama 2011 Şubat'ından bu yana Türkiye'den emekli. Bunun bir mahsuru var mı?
Mini Jop'a hiç ara verdi mi efendim?
Hayır, hiç ara vermedi.
Tamam efendim.
2000'den bu yana sürekli çalışıyor.
Tamam efendim. İkinci sorunuzu alayım.
İkinci sorum da kendim için 2.7.1957 doğum tarihi, 26'ya 3 1973 tarihinde işe başladım.
Evet.
Şimdi bu Nisan ayında emeklilik için Türkiye'de bir işleme giriştim.
Evet.
Bana Bağkur'dan 3900 gün olarak geldi. Ama bildiğim kadarıyla 5400 günden aşağı Bağkur emekli yapmıyor.
Evet.
Bu
Eklediğiniz tahakkuk için eklediğiniz veya borçlanma için eklediğiniz belge Almanya'daki çalışma süreleriyle ilgili belge mi yoksa vergiye tabi bir çalışmanız vardı, o süreleri mi eklediniz? Hangi belge?
Almanya'da çalışmamla ilgili.
Kaç yıl çalışmıştınız Almanya'da efendim?
Şu anda daha çalışıyorum. 1973'ten bu yana.
Onu aldım.
26'ya 3 1973 tarihinden bu yana çalışıyorum.
Anladım. İyi günler diliyorum efendim. Bir defa eşiyle ilintili yanıtımızı vermiş olalım. Sadece İrfan Bey'in eşine yönelik olmasın. 28.6.2012 yılında çıkarılan genelgede şöyle bir kural ortaya atıldı. 1. 28.6.2012 tarihinden sonra borçlanma ve buna bağlı emeklilik aylığı alabilmek için, özellikle emeklilik için mini job dahi olsa çalışılmama kuralı getirildi. Ama bir taraftan da 2012'den önce emekliye ayrılmış olan vatandaşların hakları saklıdır. Yeter ki bu mini job çalışmasına ara vermesin. Ara verdiği zaman yeni genelgede bu vatandaşlarımızı da bağlıyor. Dolayısıyla İrfan Bey'in eşi Şubat 2011'den bu tarafa emekli, ara vermeden çalışıyor. Dolayısıyla hem aylık alıp hem mini job kapsamında çalışmasının hiçbir mahsuru yok. Kendisiyle ilintili özellikle sormaya çalıştım. Acaba yetersiz bir süresi var mı da 4B kapsamında 3900 gün bildirildi diye. İzleyicimiz 57 doğumlu, şu anda 56 yaşında, 73 başlangıcı var. Dolayısıyla 5400 günü ödese dahi, izleyicimiz şu anda 5400 günü bir an için ödese dahi, yani 58.860 TL'yi ödese bile en erken 58 yaşında emekliye ayrılır. Dolayısıyla yapması gerekli işlem izleyicimiz 26.3.73 tarihindeki başlangıcına göre borçlanacağı gün sayısını sadece ve sadece 3900 demiş ise ilgili Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü 3900 günlük tahakkuk cetvelini gönderir. Ne yapması gerekir? Bir taraftan bu 3900 günlük karşılığı öder iken diğer yandan da yeni bir borçlanma talep edip yeterince süre satın alması lazım. Yeterince süre 9000 gün öderse, yani 98.180 TL öderse hemen emekliye ayrılır. Ama biraz önce belirttiğimiz 58.860 TL öderse yaşı 56-58 yaşında emekliye ayrılır. Biraz önce Ali Güneyli Bey ile görüşememiştik. Bu defa hattımızda Ali Bey Hollanda'dan arıyor. Buyurun efendim.
Efendim iyi günler. Ben Hollanda'dan arıyorum.
Evet efendim.
Ben 1973 doğumluyum.
Evet.
1990 yılında SSK'dan başlangıcım var.
Hangi ayda efendim?
Vallahi ayını hatırlamıyorum.
Evet. Evet.
19 ay askerlik yaptım.
Evet.
Şu anda 2006 yılından itibaren de Hollanda'da çalışmaktayım.
Evet efendim.
Yani ben nasıl emekli olabilirim ödemeli ya da ne yapmam gerekir?
Tamam efendim, hemen yanıt veriyorum. İyi günler. Bir defa izleyicimiz her ne kadar kendisi 1990 yılında yani 17 yaşında çalışmaya başlamış dahi olsa kural neydi? Gün sayısı geçerli ama 20 yıl kadın için, erkek için 25 yıl hesabında mutlaka 18 yaşını esas alacağız. 1990 başlangıcına göre izleyicimiz 52 yaş ve 5525 günden emekliye ayrılır. 5525 güne yetecek kadar süresi var mı diye baktığımızda 19 ay askerlik 2006 ile 2013 yılları arasındaki süre 7 yıl, bir de 19 ay süreyi eklediğimizde 8 yıl 7 ay etmekte. Şimdilik 8 yıl 7 ayı satın alabilir. 8 yıl 7 ay için ödeyeceği bedele baktığımızda yani 3090 güne karşılık bu yılın sonuna kadar müracaat ederse askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanması bedeli aynı 33.681 TL öder. Bu süreyi satın alır. 10 günde 40 günde daha önceden vardı. Elinde mevcut olan süreye baktığımızda 3130 gün eder. Emekliye ayrılması için 5525 güne tamamlaması lazım ve 50